Hepiniz kocamdan korkuyor musunuz yani? Hiçbiriniz onu çağırmayacak mısınız? Bu arada ben de ondan korkuyorum. Gerçekten çok tuhaf birisi. Bazen tatlı biri gibi ama bazen de biber gibi acı oluyor doğrusu. Ama korkmanın ne anlamı var ki? Töreni yapmak için onu çağırmamız gerekiyor, değil mi? Peki tamam, onu ben arayacağım öyleyse. İşte kocam gelmiş bile.
Bu kızın annesi bu eve giremez, anladınız mı?
Eğer törenleri tamamlamayı kabul edersen ancak o durumda kızın annesini alıp buraya getirmeni kabul edebiliriz.
Kocamın mutlu mu yoksa mutsuz mu olduğunu bugün hiç anlayamıyorum.
Peder, duaya başlayabiliriz. Gelenekleri yerine getirelim. Hiçbir detayı atlamadığımıza da emin olun.
Aa, demek kocam mutluymuş.
Efendim, gelinle damat arasındaki tören sadece oyundur. Bunlar sadece evliliğinizin süsleridir. Tören boyunca bunları taşımak zorundasınız. Şimdi ikinizin süslerinin uçlarını suya sokacağız. Anirudh'unkinin ucu suya değdiğinde onu takip ederse Bondita'ya ömür boyu sadık olacak demektir.
Ya takip etmezse ne olacak? Ben mi onu takip edeceğim o zaman?
Evet.
Ama eğer hep onu takip edersem ben nasıl ilerleyeceğim?
Neden ilerlemek istiyorsun? Ömrün boyunca burada kalacaksın. İyi bir eş her zaman kocasının yanında olur. Gelenek böyledir.
Sen kazandın kocacığım. Artık iyi bir eş olarak seni takip edip senin yolundan gideceğim.
Triloçan abi, geleneklerimiz dışında bir şey yapacak mısın? Eğer Anirudh'un kayınvalidesi bu eve gelecekse beni bu evde artık bir daha göremeyeceksiniz demektir.
Sen neden bu kadar sabırsızsın Binoy? Anirudh törenlere katılıyor. Önemli olan o. Sence o kızın dul annesini buraya nasıl kabul edebiliriz? Sadece bekle. Ve ne yapacağımı izle. Onun için çok iyi planlarım var. O kadının bu eve girmemesi için elimden ne geliyorsa yapmaya hazır. Bihari.
Evet efendim.
Git Munshi'yi çağır. Hadi.
Tabii efendim.
Şimdi bu bezin üzerine ellerinizin izini bırakmanız gerekecek. Önce siz efendim. Şimdi sıra sende kızım. Evet, bu da bittiyse diğerine geçebiliriz.
Yapmam gereken her şeyi yaptım. Artık kimse Bondita'nın annesini getirmeme karşı çıkamaz. Sözümü tutacağım.
Senden arabayı hemen getirmeni istiyorum. Acele et. Kimsenin haberi olmasın sakın.
Nereye gideceğiz efendim?
Bondita'nın köyüne. Anirudh oraya varmadan orada yapmam gereken işler var. Birine bir şeyler açıklamam gerek. Bir toprak beyinin silahlarla işi olmaz. Ama sözleri de bir o kadar keskin.
Hala uyanık mısın?
Evet, tabii ki uyanım. Yarın annemi görmeye gideceğimiz için mutluluktan uyuyamıyorum kocacığım. Aa, hayır hayır hayır. Avukat bey. Acaba yarın Sampurna ablayı da görebilir miyim?
Hı hı. Görebilirsin. Bondita. Doğrusu yarın onu görmek için uygun bir zaman değil.
Ablamı görmek için uygun zaman mı olurmuş? Eğer öyleyse o zamanı nasıl bileceğiz ki?
Ablanı görmek için uygun zaman olmaz tabii ama... Sampurna ve Şorap yarın seni görmek için müsait olmayacaklar.
En azından yarısını iç.
Hayır. Hayır, içemem. Annem sadece erkekler süt içmeli derdi. Çünkü çok fazla çalışıyor onlar.
Müsaade edersen yanına oturabilir miyim?
Aslında benim karnımda bir tuhaflık var.
Sana ilaç getireyim.
Hayır, hayır. Düşündüğün gibi değil. Daha, daha farklı bir şey.
Farklı mı?
Nasıl anlatsam ki? Sanki karnımda kelebekler uçuyormuş gibi hissediyorum. Dur bir karnımı tutup bakayım.
Karnındaki kelebeklerden başka bir şeye odaklan.
Ne gibi?
Bana. Yani bir şarkı söyle. Hiç şarkı biliyor musun?
Şarkı söylemek iyi mi gelecek?
Belki işe yarar. Dene bakalım.
আমার বেলা যে যায় সাঁঝ বেলাতে।
Uyanıkken rüya görülür mü acaba?
Gerçek rüyalar uyanıkken görülenlerdir. O rüyalar gerçek olana kadar uyku uyuyamazsın.
Seninle oturabilir miyim burada? Şöyle oturur hayal kurarım. Sonra da bunların nasıl gerçek olacağını sorarım sana.
Ben o kadar konuşmayı sevmem.
Sen hiç hayal kurar mısın peki?
Elbette.
O zaman benimle birlikte hayal kur sen de.
İnsanlarım değişecek. Eminim ki değişecek. Yalnız kalsam da önemli değil. Çoktan kurdum bile. Artık gerçekleştirmeliyim.
Ya ikimiz de aynı şeyi hayal ettiysek? O zaman ne olacak peki?
Eğer konuşmayı sevmiyorsan seksek de oynayabiliriz kocacığım. Sana uygun olur mu? Aa, hayır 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 hayır. Avukat bey. Çok eğlencelidir.
Bondita, beni rahatsız etme artık. Oyun oynamıyoruz, git hadi.
Konuşmayı sevmiyorsun, hayal kurmayı da sevmiyorsun. Ama seksek oynamayı da sevmiyorsun. Sen ne seviyorsun peki böyle? Kocam kitaplara gömülmüş durumda. Peki ben burada ne yapacağım? Bu gece uyumamalıyım. Ya yatağı ıslatırsam? Sabaha kadar sabretmeliyim. Yarın annem burada olacak.
Sampurna, iyi misin? Bir şey olmadı değil mi?
Bugün Anirudh'un kiminle evlendiğini öğreneceğim. Bakalım benden güzel mi?
Neden bu kadar gülüyorsun? Göster bakayım bana. Göster dedim. Göster. Göster şunu Bondita.
Neden kızmadın bana?
<laughs> Neden kızayım ki? <laughs> Küçükken ben de fotoğrafların üzerine kaş bıyık çizerdim. <laughs> Ben de yaramazdım Bondita.
Benim gibi mi yani?
<laughs> Senden daha çok.
Anirudh beni hala düşünüyor mu acaba? Kıskanmam çok anlamsız. O evli ve mutlu. O yüzden gülmeye devam edebiliyor. Karısı kim bilir nasıl da güzel.
Bir şey söylemiyor ama darılmış olmalı. Benim yüzümden. Bu kadar sık boğaz etmemeliydim. Olan biteni kabullenmesini beklemeliydim. En azından onu bu zamanı tanımalıydım. Çok acele ettim. Sampurna, sen yatakta rahatça yat. Ben yerde uyurum.
Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Sen yatakta yat. Ben yerde uyurum.
Olmaz Sampurna, zaten rahatsızsın. Sen yatakta rahatına bak, ben yerde uyuyabilirim.
Hayır, sen.
Hayır, sen.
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 Kızın toprak sahibi bir zenginle evlendi. Tanrı'dan başka ne istiyorsun? Bak kardeşim, biz zengin değiliz. Bizim lambayı yakacak yağ verecek paramız yok. O yüzden bizi affet. Bu dilek lambalarının parasını karşılayamayız. Duaların bu şekilde dua etsen de kabul olmayacak.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Burada bekleyin.
Bu saatte mi?
5 keçi. Onlara çeyiz olarak 5 keçi sözü vermedik mi biz? Onlara bunu düğün günü veremedik. Kesin çeyizi almak için geldiler. Şimdi ne yapacağız peki?
Sabaha kadar bile bekleyemediler.
Sabah olsa bile verecek 5 keçimiz yok ki bizim. Eminim o yaramaz bondita orada sorun çıkartmıştır. Onun yüzünden bizim kızımızın da başı yanacak. Kesin onun için geldiler. Bondita o yaşlı adamla evlenseydi hem bizim paramız çok olurdu hem de kızımız daha mutlu yaşayabilirdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.